Şunları boşaltayım ki. Yok öyle.
Kayıt.
Biontech aşılarının uygulanmasına bugün başlandı. Biontech mRNA aşısının inaktif virüs aşısından farkı tek flakondan 6 ayrı doz çıkabiliyor olması. Flakonlar serum fizyolojikle sulandırılıyor ve bir flakondan 6 kişiye ayrı enjektörlü aşı yapılıyor. Müsaade sizin her zaman. Sağ olun hocam. Haberleşiriz. Siz hocam çok teşekkürler.
Kayıt.
Aşımız Halk Sağlığı Laboratuvarı'nın -70 derecedeki dolaplarından kendi aşı çantamızı -20 derecede yolda sıkıntı yaşamamak adına teslim alınmış bulunmaktayız. Kurumumuza geldikten sonra bu aşılarımız +2 +8 derecede 120 saat muhafaza edilecek şekilde planlamalar yapılmıştır. Çözüldükten sonra sulandırılacak olan aşılarımız 6 saat içerisinde hastalarımıza enjekte edilecektir. Her aşı hastaya uygulanmadan önce tanımlaması, barkodlaması, okutulması yapılacaktır. Aşılar kişiye tanımlanmış bir şekilde sisteme aktarılacaktır. Hastalara aşılar uygulandıktan sonra hastanemize bir süre takipleri yapılacaktır.
mRNA aşılarında farklı olarak bir flakonda 6 doz aşı çıkmaktadır. Flakonlara ait bir tane barkod var. Bunu flakon üzerine yapıştırıyoruz. Kalan 6 dozda hangi hastaya uyguladıysak onun TC'sini tanımladıktan sonra kayıtlarımız altına yerli geçmektedir. Biontech aşıları kurumumuza geldikten sonra çözülmesini sağladıktan sonra Biontech kurumunun bize önerdiği şekilde sulandırmasını sağlayacağız. Daha sonra gerekli aşı kayıtlar yapıldıktan sonra hastalarımıza uygulamaya başlayacağız. Aşımız çözülmüş. mRNA aşıları bozulma özelliği yüksek olduğu için aşılarımızı çok yavaş hareketlerle, minimal hareketlerle 10 kere alt üst ediyoruz. Daha sonra sulandırma yapıldıktan sonra tekrar renginde herhangi bir farklılık var mı, partikül var mı kontrol ediyoruz. Sulandırdığımız mRNA aşımızda hiçbir renginde farklılık yok, partikül yok. Bize öğretilen şekilde rengi var. Hastalarımızı uygulamaya hazır halde. 6 saat içerisinde bu flakondaki aşıyı bitirmek zorundayız.
Şu şekilde bırakacağız ki gözüksün şurası da.
Evet, bugün Ümraniye Eğitim Araştırma Hastanesi olarak Biontech aşılarını teslim aldık. Halk Sağlığı Laboratuvarı'ndan aşılarımız soğuk zincire riayet edilerek teslim alındı. Hastanemiz aşı polikliniği şartlarında aşı çözündürülecek bugün. Ve uygulayacak hemşire arkadaşlarımız hazırlıklarını yaptılar. Gerek Biontech firmasının yaptığı, gerekse Sağlık Bakanlığımızın online videolarıyla eğitimlerini aldılar. Biz de ekiplerimizi oluşturduk. Mevcut aşı polikliniklerimizden bugün randevu sayısı yaklaşık 500 civarında Biontech aşı randevumuz var. Yaklaşık 150 civarında da Sinovac aşısı ile ilgili randevu almış insanlarımız. Bunlara yönelik bugün dolayısıyla aşı polikliniklerini Biontech ağırlıklı yaklaşık 5 odada Biontech aşılama yapılacak. İlk planda gelen Randevulu insanlar içeri alındıktan sonra sulandırılan flakonlar, bir flakon 6 doz şeklinde hastalara hazırlanıyor ve çözündürülmüş olarak bekleme süreleri içerisinde uygulanması gerekiyor. Şimdi bize Halk Sağlığı Laboratuvarlarından verilen Biontech aşısı -80 derecelik dolaplardan direkt veriliyor. Biz kendi hastanemizde bu aşıyı -80 derecelik buzdolaplarında tutmuyoruz. Artı 2 ile 8 derecelik buzdolaplarında bekletiyoruz. Buralarda yaklaşık 5 gün bu aşı bozulmadan kalabiliyor. Bize soğuk zincire uygun şekilde günlük veya belki 2 günlük hastaların aldığı randevulara göre bu aşıları temin edeceğiz. Gün içerisinde yaklaşık bugün 500 randevu var Biontech aşısı. Öğlene kadar gelecek hastalara uygun şekilde çözündürülecek dozlar. Hepsi bir anda çözündürülmeyecek. Dolayısıyla hasta durumuna göre karar verilecek burada.
Aşı olmaya geldik, biraz geç kaldık geldik. Bunun da sebebi çemberin iyice daralmış olması. Bizi de artık korkutmaya başladı. Ve tabii ki tehlike artık bizlere doğru da geliyor. Randevuda çok zorlanmadım. Özellikle bu hastaneyi seçtiğimde açıkçası çok kolay ulaşabildik. Aşıyı da özellikle işte tercih etmedik. Yani o uygundu randevuda. Onu da aldık. Biontech veya Sinovac o şekilde bir arama yapmadık. O uygundu randevuda da onu da aldık. Tabii bizim de gecikme sebebimiz işte hem bypass oldu hem rahatsızlıkları var. Aşılar gerçekten ne kadar etkili. Bunu açıkçası hep bir şüphemiz, soru işaretlerimiz vardı ama tabii ki hem basındaki açıklamalar olsun hem bu çemberin daralmasından dolayı olmamız gerektiğini düşündük. Çünkü ben de bir çalışan insan olarak birlikte yaşıyoruz. Her an bizler de olabiliriz, bunu eve taşıyabiliriz. Burada biz büyüklerimizi, yaşlılarımızı da korumak ve kollamak zorundayız. Henüz daha bize aşıya vakit var çünkü. En azından onları koruyalım istedik.
Aynen, antiinflamatuar içeren ağrı kesici kullanmayın. Sadece dediğim gibi parol kullanabilirsiniz. Bu da aşıyla ilgili bilgilendirmeniz, okuyup doldurup görevliye teslim edin kapıda. Tamam. Verdim, iki tane verdim. Geçmiş olsun. Merhaba, buyurun, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İlk aşınız mı, ikinci aşınız mı?
İlk aşım olacak.
Daha önce COVID geçirdiniz mi? Nörolojik, sinirsel bir hastalığınız var mı?
Hayır.
Bir ilaca karşı alerjiniz oldu mu şimdiye kadar?
Yok.
Yakın zamanda aşı oldunuz mu? Grip, zatürre, kronik ne rahatsızlıklarınız var?
Hayır. Bypass oldum.
Hı hı.
Gastrointestinal kanama geçirdim. Durdu kanama. Gerekli tahliller, tetkikler hepsi yapıldı.
Tamamdır.
Ona göre ilaçlarını aldım.
İlk aşıdan da ikinci aşıdan da 3-4 gün sonra ağrı kesici kullanmayın. Sadece gribal semptomlarınız olabilir ilk hafta. O zaman parol kullanabilirsiniz.
Tabii.
Hı hı. Bu da aşıyla ilgili bilgilendirmeniz. Aşıdan önce okuyun. Okuduktan sonra doldurup görevliye teslim edersiniz kapıda.
Tam onay geldi.
Söylememe gerek var mı?
Geçmiş olsun.